Her kimse her vakti uyanır da iki rekat namazın secdesinde bu kelimeler ile Allah'a yalvarırsa geri çevrilmez. Rabbim, bağışla ve merhamet et. Sen, merhamet edenlerin en hayırlısısın. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. O, yüce arşın Rabbidir. Rabbim, bana indireceğin her hayra muhtacım. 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 11 kez bu şekilde Allah yalvarın. Çünkü Allah secdede konuşmanı istiyor. Çünkü Allah en yakın olduğun an secde anıdır. Hangi sıkıntın varsa tam da bu anda söyle ve olmuş bil.